Saç nakli operasyonlarını lokal anestezi altında yapıyoruz. Nakil yapılacak hasta sizinle daha önceden ameliyat e, konusunda bilgi sahibi olmuştur ve hasta o gün e, hastaneye ameliyat olmak üzere geldiğinde e, ameliyat sabahı hastadan bir takım tetkikler istenir. Bu tetkiklerin sonucunda ameliyata hazırlanırken saç çizgisi aynanın karşısında hastayla beraber çizilir. Daha sonra hastayı ameliyathaneye indiririz. Ameliyathanede önce saçları alacağımız, saç nakli için alacağınız kökleri almak üzere ense bölgesini lokal anesteziyle uyuşturursunuz. E, uyuşturucu iğnelerden sonra hasta herhangi bir şey e, hissetmez. Tıpkı diş çekimi gibi. E, iğneden sonra herhangi bir acı hissiyatı olmadan e, saç köklerini e, özel bir alet yardımıyla e, alırsınız. E, mikromotor dediğimiz bir e, enstrüman ve onun ucuna takılan sıfır nokta sekiz milimetre ile bir nokta iki milimetre arasında e, çapı değişen özel bıçaklarla saç köklerini teker teker alırsınız ve bunları bir e, bekleme solüsyonu içerisinde e, stoklarsınız. Daha sonra alım işlemi bittikten sonra arka taraftaki bütün alabileceğiniz veya sizin için gerekli olan kökleri aldıktan sonra ön tarafta ekim yapacağınız bölgeye lokal anestezi yaparsınız. Böylelikle o bölgede tamamen e, acıdan muaf bir bölge olur. Daha sonra da e, kanal dediğimiz özel yuvalar hazırlanır saçsız alanda. Bu yuvalara gene mikropenset dediğimiz e, cımbıza benzeyen bizim özel aletlerimiz var. Onlarla teker teker aldığınız saç köklerini o yuvalara yerleştirirsiniz. Saç ekimi yaklaşık olarak beş ila sekiz saat süren bir müdahaledir. Ve az önce bahsettiğim yöntem F U E yöntemi olarak bilinen saç nakli yöntemidir. Bir diğer yöntem ki artık çok sıklıkla tercih etmediğimiz bir yöntem F U T yöntemidir. O yöntemde saç nakli, ön taraftaki saç nakli uygulaması tamamen aynı olup arka tarafta saçı kök, saç kökünü alma yönteminiz farklıdır. Tek tek almak yerine bir doku dilimi olarak saç kökleri alınır ve özel hemşire ekibimiz tarafından tek tek saç köklerine ayrılır. Yani saç naklinde ister F U T yöntemi ister F U E yöntemi olsun, saç köklerini aldıktan sonra e, onları özel bekleme solüsyonunda tutup daha sonra tek tek e, hazırladığınız yuvalara yerleştirirsiniz.